Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni Nesil Muallim kanalına hoş geldiniz. Şimdi sözcükte yapı kısmında yapı bakımından sözcüklere geçiyoruz. Ee, aslında sözcükte yapı kısmının en önemli kısmı burasıdır. En çok soru çıkan, yani en çok soru sorulan yer de burasıdır. Burada temel mantık basit kelimelerle türemiş kelimeleri birbirinden ayırt etmek. Birleşik kelimeler için herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Zaten birleşik olduklarını az çok çıkarabiliyoruz. Ama basit ve türemiş arasında sıkıntı yaşayabiliriz. Bunu da şimdi sıfıra indirgeyeceğiz bu sıkıntıyı. Ee, buradaki temel mantık kelimenin bir yapım eki, yani bir tane yapım eki alıp almaması. Eğer bir tane alıyorsa türemiştir, almıyorsa basittir. Bizim burada herhangi bir çekim ekiyle herhangi bir işimiz yok. Şimdi konu tam olarak anlaşılsın diye biraz kelime tahlili yapalım. Ee, sevgili kelimesinin kökü sevmektir. Gi eki sevmekten sevgi olmuş. Artık kelimenin anlamı değiştirdiği için kelimemiz türemiş oluyor. Ardından gelen li eki gene yapım eki olduğu için gene türemiş oluyor. Yani bizim için bir tane almış olması yeterli. Hasretlik kelimesine bakıyoruz. Kökü hasrettir. Lik ekini alınca hasretlik oluyor. Yani kelimenin anlamı değişiyor. Bundan dolayı bu da türemiş. Ee, işlerimiz kelimesine baktığımızda kökü iştir. Ler eki çokluk ekidir. İmiz eki de iyelik ekidir. Bu ikisi de e, bizim ekimiz çekim ekidir. Bundan dolayı kelimemiz basittir. Mesela yurttan kelimesine bakıyoruz. E, dan ekidir. Dan eki gelince yurttan olmuş. Orada bir benzeşme var. Buradaki değişimleri fark edersiniz diye söylüyorum. Herhangi bir yapım eki almadığı için basittir. Bilgisayar kelimesine baktığımızda bilgi ve sayar kelimelerin birleşmesiyle oluşuyor. Bundan dolayı birleşik bir kelimedir. Zaten iki kelime olduğunu görüyorsunuz. Çok basit bunun ayrımı. Ee, çevreciler kelimesine baktığımızda çevirmekten çevre oluyor. Yani oradaki E eki ve çevreden çevreci oluyor. Oradaki C eki de yapım ekidir. Ler eki çokluk ekidir. Yani çekim ekidir. Ama bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren tek şey yapım eki alıp almaması ve iki tane yapım eki aldığı için bu kelimemiz de türe, türemiştir. Kızarmış kelimesinin kökü kızıldır. Yani kızıl rengini almak anlamına geliyor kızarmış kelimesi. Ar eki kelimenin anlamını değiştirdiği için bu kelimemiz türemiştir. Mış ekinin çekim eki olması bizi ilgilendirmiyor. Bileşik isim dediğimizde en az iki sözcükten oluşan kelimelerdir. Mesela bunların değişik yapılma şekilleri var. İsim tamlaması şeklinde yapılanlar var. Denizaltı, hanımeli, gökkuşağı gibi. Sıfat tamlaması şeklinde yapılanlar var. Akdeniz, Acıgöl, Eskişehir. Ee, bu isim, sıfat veya diğer şekilde bunları zaten ileriki konularımızda ne olduklarını işleyeceğiz. Sadece burada yapılma şekillerini görsek yeterli. Ee, bir isim ve bir fiilin kaynaşmasıyla oluşanlar var. Bilgisayar, imam bayıldı, gecekondu gibi. Ya da iki fiilin kaynaşmasıyla oluşanlar var. Çekyat, dedikodu, biçer döver gibi.
Birleşik fiile baktığımız zaman da e, bir kısaltmamız var. Yak diye. Y harfi yardımcı eylemle kurulanlar, A harfi anlamca kaynaşmış, K harfi de kurallı birleşik fiil. Şimdi yardımcı eylemlere baktığımız zaman etmek, olmak, kılmak, eylemek ve buyurmak kelimeleriyle kullanılan e, yardımcı fiillerle kurulmuş e, fiillerimiz var. Burada mesela tercih etmek, mutlu olmak, emir buyurmak, yardım etmek, etkili kılmak ya da namaz kılmak gibi birlikte kullanılan kalıplaşmış birleşik fiillerimiz var. Bu, bunlar yardımcı eylemle kurulanlar. Ee, şöyle bir şey var. Yardımcı eylemle kullanılan fiillerde eğer ses olayı meydana geliyorsa bu ses olayını yazımda göstermemiz gerekiyor. Mesela hissetti derken aslında orada hissetmek kelimesinde ünsüz bir türeme, ünsüz türemesi var. Bundan dolayı da o bitişik yazmamız gerekiyor. Ya da devretmek kelimesinde i eki düşüyor, i harfi düşüyor. Bundan dolayı da bunu da bitişik yazmamız gerekiyor. Kurallı birleşik fiillere baktığımızda yeterlik, tezlik, yaklaşma ve sürelilik olarak karşımıza çıkıyor. Yeterlik fiilinin eki ebilmektir. Örneğe baktığımızda konuşabilirsin. Olumsuzu konuşamazsın. Yani burada bir gücü yetmeme durumu söz konusu. Buradan çıkarabilirsiniz. Diğer bir şekilde çok kullanılmıyor. Konuşamayabilirim. Bu şekilde de kullanılıyor. Tezliğe baktığımızda i vermektir. Konuşuver, yazıver gibi kelimelerde çok rahatlıkla e, bulabiliyoruz. Yani fark edebiliyoruz. Olumsuz da konuşmayı ver. Yaklaşma fiiline baktığımızda da e yazmak şeklinde kullanılıyor. Konuşa yazdı, gele yazdı gibi kullanılıyor. Ama çok kullanılan bir ekimiz değil yani. Sürelilik fiiline baktığımızda edur, e kal ve e gelmek şeklinde üç tane eki var. Konuşadur, uyuyakalmış, süre geldi gibi kelimelerde kullanabiliriz. Deyimleşmiş yani anlamca kaynaşmış birleşik fiillere baktığımızda burada da deyimlerin kullanılmasından kaynaklanan bir durum söz konusu. E, kulak asmıyorum, işte göz gezdirdi, dilim varmıyor, işte eteği zil çalmış gibi örnekler gördüğümüzde bunlar anlamca kaynaşmış yani deyimleşmiş birleşik fiillerdir. Şimdi altın notumuza bakıyoruz. Burası çok önemli. Yeterlilik fiilin olumsuzu ama eme şeklinde yapılıyor. Örneklere baktığımızda ben burada fazla kalamam, Ee, işte gidemez her yerde izin gibi kelimelerinde yeterlilik fiilinin olumsuzu kullanıyor. Unutmamamız gereken şey yeterlilik fiilinin olumsuzunun da bir birleşik fiil olması. Bunu özellikle soruyorlar. Buna dikkat ediyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşürüz arkadaşlar.